Efendim merhabalar, 2024 yılını da geride bırakmak üzereyiz. Size deseler ki 2024 yılını iki sözcükle tanımlayın. Acaba hangi sözcükleri kullanırdınız?
Evet efendim, çok fazla düşünmenize fırsat vermeden ben size bu sözcükleri söyleyeyim. Oxford Sözlüğü 2024 yılının sözcüklerini belirlemiş. Beyin çürümesi. Evet, yanlış duymadınız. Beyin çürümesi. Peki beyin çürümesi ne demektir? Kişinin zihinsel ve entelektüel anlamda bozulması demektir. Peki beyin çürümesi neden oluşur? Sosyal medyada ya da internette takip ettiğimiz, kaydırdığımız esnada karşımıza çıkan zayıf içerikler kişilerin ve toplumların seviyelerinin, durumlarının bozulmasına sebep oluyor.
İbni Haldun yaklaşık 600-650 yıl önce insan beyni bir değirmen taşına benzer. İçine ne atarsanız onu öğütür, hiçbir şey atmazsanız kendi kendini öğütür demiş. Aslında bugünkü modern yüzyılın tanımladığı beyin çürümesine ne kadar da güzel bir gönderme yapmış yüzyıllar öncesinden. Şimdi beyin çürümesine uğramak istemeyen öğrenciler acaba ne yapmalı? Aygün Hocam?
Evet, beyin çürümesine uğramak istemeyen öğrencilerimiz bol bol kitap okumalı. İşte Malazgirt İlkokulu, Arnavutköy'deki Malazgirt İlkokulu öğrencileri kitaplarını okumuşlar, bizlerle buluşmak istiyorlar.
Evet, kelime hazinesini geliştiren, beyinlerini zinde tutan, beyinlerine sürekli öğrendikleri yeni kelimelerle egzersiz yaptıran sevgili okurlarımız, acaba yazarlarımız bizimle söyleşiye gelirler mi diye sormuşlar. Gidelim mi Aygün Hocam?
Pazartesi günü yanınızdayız çocuklar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.